Sosyal belediyecilik anlayışıyla çalışmalarını sürdüren ve dar gelirlilere destek veren Mersin Yenişehir Belediyesi, vatandaşların yanında olmaya devam ediyor. Yenişehir Belediyesi'nin ihtiyaç sahibi vatandaşların hayatını kolaylaştırmak ve aile bütçelerine katkı sunmak amacıyla hayata geçirdiği Yenişehir Halk Kart uygulamasından yüzlerce aile yararlanıyor. Yenişehir Halk Kart sahipleri her ay kartlarına yatırılan tutarla sadece anlaşmalı yerel esnaftan alışveriş yapabiliyor. Yenişehir Halk Kart uygulaması hem dar gelirli vatandaşlara hem de yerel esnafa can suyu oluyor. Yenişehir Belediyesi Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü'ne bağlı sosyal hizmet ekipleri, Yenişehir Halk Kart başvurusu yapan ve yapılan incelemeler doğrultusunda ihtiyaç sahibi olduğu belirlenen ailelere kartlarını ulaştırmaya devam ediyor.
Alkol tütün hariç. Güle güle kullanın.
Çok teşekkürler.
Başkanımızın çok selamı.
Çok sağ olun.
Ekipler Temmuz ayı içerisinde 50 haneye daha Yenişehir Halk Kartlarını ulaştırdı. Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit, ekonomik olarak zor günler geçirilen bu dönemlerde vatandaşa destek olmak için gayretle çalıştıklarını belirterek, en büyük arzumuz bu zor günleri bir an önce geride bırakmak ve rahat bir nefes alabilmek diye konuştu. Öte yandan vatandaşlar 444 33 54 numaralı Yenişehir Halk Masası'nı arayarak Yenişehir Halk Kart hakkında detaylı bilgi alabiliyor.